Ceyda bıçak atarsan nude atacağım diyor.
Ne?
Skin'i kaybetme. Lütfen skin'i kaybetme.
Bıçak at diyorsun, skin'i kaybetme diyorsun.
Bıçak at dedi bıçak.
Ölme ama.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Doruk.
Abi.
Ne?
Ne oluyor lan?
Abi.
Bir konuşur musunuz? Konuşsanız ya.
Ne diyelim?
Ne diyelim?
Konuşsana. Ha tamam. Az şarkı falan söylesenize.
<laughs> Şarkı niye söylesin oğlum?
Ya.
Ne sikeyim?
Upper.
Hayır dur şimdi ben bunların insasını alacağım. Ben çok iyiyim. Harikayım.
Kanka iyi oynarsak verirler oğlum bunlar. Bir el daha gireriz.
Hadi sen yaparsın bence Yeşil. 3 canla.
Evet evet evet. Evet çok iyiyim.
Hadi Doruk, hadi ben sana adamların yerini söyleyeceğim. Bak biri long'da. Onu vur. Soldan çıkacak, soldan. Vur onu. Adamsın.
O oyuncu.
Helal lan.
Tamam kur şimdi.
Oo, dur dur dur.
Dur dur dur, sakin ol. Bir tane long'dan geliyor, bir tane short'tan. Long long long. Mal.
<laughs>
Salak.
Ben değil.
Sizin yaşlar kaçtı?
17.
Ben mi? Şey. <laughs> Ben aynısından işte ya. Sizin kaç? Sizin kaç?
Bizim de 17.
Ha iyi tamam.
İyi güzel.
Böyle olmaz. Bakın şimdi kızlar. Beni gaza getirmeniz lazım, anladınız mı? Ben böyle gaza gelmem lazım benim ya.
Tamam.
Selamünaleyküm abi.
Yerimde.
Konum abimi bir gün
O Ses Türkiye'ye katılmayı hiç düşündünüz mü?
Ben şarkı söyleyemiyorum. Doruk düşündün mü?
Ya ben düşündüm ama şöyle oldu. Acun abi anamı sik... Ya kusura bakmayın ben böyle şeyleri karıştırabiliyorum çünkü kız görmeye fazla alışkın değilim.
Çomarım demiyor da.
Ne? Şaka.
Yeşil, ele al, nut.
Ne? <laughs> Anasını bile sikerim. Ha, hayır, hayır.
<laughs>
Ya senin ben.
Benim için sayılıyor mu? Benim için sayılıyor mu?
Hayır ya.
Ya yeşil demişti.
Ya oğlum bölüşecektik işte orospu.
Ne bileyim, bir an sadece ben almak istedim ya. Kusura bakma Doruk.
Şu hayatta bir sikimle doğru gitsin be. Bir sikimle
Bir sikine doğru gitsin ya.
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Hayli hele hele hele.
gelsin be.
Long açmamız yok mu?
Herkes bir yanıma gelsin. Gel gel gel. Arkama geçin be. Arkama geçin. Şimdi bak. 1 2 3. Bir kar yağar ince ince, komandonun hali ince.
Long.
Can you drop me ananın
Hello Kitty senin rankın keleş mi?
Evet.
Bak biliyorum her şeyi.
Ama çok kötü oynuyorum.
Bakayım.
Bana ne?
Evet sanki biraz kötü oynuyormuşsun.
Bana ne amına koyayım?
Peki ben iyi oynuyor muyum? O kadar iki kişi vurdum, bana helal demediniz.
Sen çok iyi oynuyorsun. Senin yarrağını, pardon.
İki kişi vurmuşsun. Bak bir de beni izleyin. Bakın şimdi el alacağım size.
Ya sen bir sus kanka ya. Sen konuş, ben seni kendimden muteliyorum. Ben kızlarla konuşmak istiyorum. Senin sesini duyunca bozuluyorum ya.
Muteleme lan oğlum bak. Gel gel B'yi temizledim gel.
İlla diyorsun ki gel benim ananı sik.
Geliyorum.
Kapıda adam var kapıda. Doruk sağında.
Aa, öldüm.
Oğlum CT'de.
Ya abi öldüm.
Son adam CT. Hadi lan hadi alırsınız lan. Bak orada değil bak CT'de bak.
Hadi lan.
Git bak CT neresi biliyor musun?
Anamın amında.
Evet.
Biliyoruz. <laughs>
Abi atla oradan.
Bak bak önünde bak.
Ay mı?
Dikkatli oyna. Bak solunda. Dur bekle burada.
Bekle, shift bas.
Sol tarafta, sol tarafta bak. Evet burada bak. Hayır sol.
Hayır hayır.
Sol bak.
Amına koyayım.
Evet.
Sol, sol. Evet orada orada.
Evet. Oradan geldi. Vur.
Dikkat dikkat dikkat, vur vur.
Vur.
Elini ayağını sikeyim.
Ya.
<laughs>
Gençler artık bir B'ye gelsiniz mi diyorum.
Gelelim.
Sen iste ölelim.
Sen git kill al ya. Ben burada bekleyeceğim. Sen öldür. Git git.
Allah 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 Allah.
Git git öldürürsün.
Nereden gelecek?
Allah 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 Allah, bu nasıl sevgi?
Bak dur bir taktik ver kıza dur.
Şimdi bekle, seni izliyorum. Bak şimdi. Al bıçağı eline, koş. Kaç.
Helal lan sana.
Ben geçeyim mi sana?
Geçemezsin ki.
Diyorsun.
Geçelim.
Oo.
Beni geç, Instagram'ımı vereceğim.
Geçmeyeceğim o zaman.
O zaman ben alacağım.
Al.
<laughs> Ya.
Anlaştık.
Abi 20 kill yaparsam insanınızı veriyor musunuz?
Dur yapamazsın ki, ben yaparım ama.
30, 31 yaparsan vereceğim.
20'de ne var ki?
Nereden vurdu?
Aa, öldüm.
Bu adam hile.
Bu adam neden hile açtı ki şimdi? Ben senin çakal avcısı.
Dur kanka, bir yerde 4 kill aldım. Kız bir kill aldı.
Gabe'ın beni global yapması gerekiyor ya.
Kıza iyi diyorsun, bana kötü diyorsun.
Özür dilerim. Komik olduğumu sanmıştım. Teşekkür ederim.
Kızlar bir teşekkür yok mu? Baksana 4 kill aldım yine.
Helal lan sana.
Oyuncusun.
Yani Gabe'ın seni görse global yapar.
Zaten global.
Ki adam short'tan geldi. Short'tan aim'ini aç. Short'ta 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 aç aim'i, aç aim'i bekle.
Au!
Vur.
Adam şort. Uy, çok iyisin.
Adamsın lan sen. Helal lan.
Helal lan sana.
Sen çok iyisin.
İşte kimin kankası gördünüz mü?
Sen nesin?
Helal be.
Lan AWP'ni atar mısın? Bende de bilgin ejderha var. Ay pardon, ben hile kullanıyorum. Atar mısın?
<laughs>
Ne?
Ya şaka yaptı ya.
Hile mi kullanıyorsun?
<laughs> Komiklikler ya.
Hayır hayır. Hadi hiç dokunmayacağım. Siz öldürün adamı.
Hadi hadi. Hadi harika. Uf, çok iyi.
Of.
Kitikun çok iyi oynuyor. Çakal avcısı da öyle.
Ben dokunmayacağım, onlar kill alsın. Gel gel Kitty gel, korkma.
Ay, bak egoya bak bak bak. Senin
Bu sende.
Kill aldı alayım. Kill aldı öldüreyim hepsini. Alayım mı?
Hadi al al.
Alıyorum.
Ebin.
Bir mermiyle bir adam alabilir miyim?
Bilmem. Bence alamazsın.
İzle gör.
No scope atar mısın?
Ya sen bence siktir git.
No scope atarsan hiç sana tutacakmış.
Tabii ki, tabii ki. No scope istiyor, bir dakika dur, sus.
Sen bir mermiyle anca benim yarını alırsın kardeşim.
Adam no scope istiyor, dur.
Aynen. Aga be, olmadı. Bir bana oto atabilir mi?
Oto mu, oto mu, oto mu? Dur dur dur. Al otoyu al.
Aa, sen enayisin ya. Ya kızlara prim vermeyecek.
Eli al. Nüt.
Evet.
Hadi yaparsın.
Tamam.
Ali, Ali, a.
Ne?
Hayır hayır.
Aa! Yok yok, gelin hepimiz beraber long gidelim. Hepimiz birimiz, hepimiz hepimiz. Gel gel.
Öyle değil oğlum.
Gel gel. Lan gelse long long.
Ya B'ye kurarlarsa?
Giderlerse B'ye döneriz.
Ya anamın amına giderlerse?
O zaman oraya gideriz.
Ananı o. <laughs>
Lan ne oldu?
Gel gel. Aa, ölmüşsünüz. Alayım eli.
Al.
Alamadım.
Oha, ne yapıyorsun sen öyle? Aman tanrım dostum.
Oh, 27 saniyede bitirdik eli. 31 kilo aldım. Evet, 31 kilo oldu. Evet.
Kitty Kun, insana versene. Uy, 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 uy.
Kitty.
Efendim?
31 kilo aldım. Insta.
31 demedim ki 30 dedim.
Tamam işte 30, 31 dediniz, 31'i aldım.
Aa, za za za
Tamam, 30'u da aldım.
Geçtin sen onu.
za.
Orada kalmam mı gerekiyordu?
Evet. 30 kilo alırsan dedik yani. O zaman versin.
Al iki canım var, bu da senin olsun. Al öldür beni. Öldür, sık kafama.
Değil mi?
Sık sık, evet sık. O sese niye katılmamıştım, bir daha söylesene.
Acun abi ananı
Bana AP atar mısın? Bak buradayım. Bak skin'i ne güzel, at bana. Teşekkür ederim.
<laughs>
Bir de Instagram lütfen.
Abim Instagram var mı?
Geldi mi?
Bakayım. Yo, gelmemiş.
Bakayım gelmiş olması lazım.
B.
Hop gelmemiş. Şerim ben.
Diyorum ki B'de birinin AK'si skinli. Onu öldürüp bana o AK'siniz.
Tabii ki, bekle.
Ayıp ediyorsun. Amına bile koyarım.
Tamam.
Çekil! Nerede skin nerede? Skin nerede? Evet şurada gördüm. Gel gel, aldım, neredesin? Al al al.
Ay.
Teşekkür ederim.
Instagram. Instagram.
Aa.
Maç sonu veririz belki.
Hayır, güzel, bu da güzel.
Huu.
Ümit iyidir Ümit.
Aşka bak be.
Ceyda bıçak atarsan nude atacağım diyor.
Ne?
Skin'i kaybetme. Lütfen skin'i kaybetme.
Ya bıçak at diyorsun, skin'i kaybetme diyorsun.
Bıçak at dedi bıçak.
Ölme ama.
Hadi attım lan, attım lan. Aa, işte bu.
Ver ver ver.
Instagram.
Verecekmiş.
Yaz yaz çabuk, chat'e yaz.
Verin lütfen, verin lütfen, verin lütfen, verin lütfen.
Çabuk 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 çabuk. Yes.
Oh yes. Mandırdık mı?
Ama hepsi küçük.
Evet, onu da aldık.
Oh tamam. Oh.
Güzel güzel. Görüşürüz, iyi günler.